Siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Ne istersin buraya? Komple bütün tesise.
Vallahi geçen ay 35 verdiler. Böyle tiko peşin satmadım.
100. Hemen bugün alırsın paranı.
100 milyon lira mı?
Lira, lira, lira.
Siz mi alacaksınız?
Şu oynatmadıkları çocuk var ya, onun olacak.
Siz o yetimi nereden tanıyorsunuz ya?
Yetim yetimi tanır. Ayrıca burası artık senin. 18'ine gelince alırsın tapuyu.
Ne?
Bundan sonra anan, baban, kardeşin, arkadaşın, abin hepsi benim.